Dağlıca'da düşen helikopterle tüm Türkiye'ye ateş düştü kuşkusuz ama baba ocaklarının bulunduğu beş şehir bir başka yandı. Onlar bugün evlatlarını Türk bayrağına sarılı tabutlarla karşıladı.
Beş ocağa ateş düştü, Türkiye yandı. Kimi evin tek evladı, kimi de babaydı. Hepsinin farklı bir hikayesi vardı. Kaderleri aynı oldu.
Yandım yavrum.
Amasyalı şehit yirmi sekiz yaşındaki piyade uzman çavuş Muharrem Saygün'ün iki çocuğu vardı. üç yaşındaki Aysima ile dokuz aylık Asi Bulem. İki küçük kız yetim kaldı. Saygün ailesinin Suluova ilçesindeki evinde gözyaşları sel oldu. Evli ve bir çocuk babası yirmi yedi yaşındaki şehit piyade uzman erbaş Muhammet Şahin'in acı haberi Manisa Sarıgöl'deki ailesine sahur vakti ulaştı.
Ölmedi, bizde yaşıyor. Aslan gibi üzülmüyoruz.
Şahin ailesi bayramı kutlayıp büyük oğullarını evlendirecekti. Şehit uzman abinin düğünü için son hazırlıkları yapıyordu. yirmi iki yaşındaki Astsubay Çavuş Ahmet Çağlar'ın Ankara Keçiören'de ailesinin yaşadığı mahalle Türk bayraklarıyla donatıldı. Hakkari, Çağlar'ın ilk görev yeriydi. Haberi alan devre arkadaşları şehidin baba ocağına koştu. Piyade Teğmen Nuri Akman bir ay önce ailesinin yanına Samsun Vezirköprü'ye izne gelmişti. Askere giden gençlerin mezarlığa bayrak diktiğini görünce "Dikmeyin bu bayrağı, şehit getirir" diye seslendi.
Telefonla görüştük. İyi olduğunu söyledi. Bize harçlık gönderdi. İşte öyle. Nasip böyleymiş. Vatan sağ olsun ne diyelim.
Şehit babası yirmi yedi yıl önce geçirdiği bir trafik kazasında felç olmuştu. Beş kardeşin en büyüğü şehit Teğmen akrabalarının yardımıyla okuyup önce öğretmen çıktı. Atanamayınca subaylık sınavına girip teğmenliğe başladı. Ve Sakaryalı şehit piyade uzman çavuş Regaip Şahin, acı haber onun ocağını da küle çevirdi. Şehit babası içi kan ağlasa da metanetle dimdik ayakta durmaya çalıştı.
Hepimizin başı sağ olsun, vatan sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Beş şehit için Van'da askeri tören düzenlendi. Törene İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Tarım Bakanı Mehdi Eker ve komutanlar da katıldı.
Arkadaşlar, biraz geri gelebilir miyiz?
Şehit yakınları tören boyunca gözyaşı döktü. Şehitler törenin ardından vatan toprağına emanet edilecekleri baba ocaklarına uğurlandı.